Dün arkadaşlar Tuğkan abiye ne oynattım biliyor musun? Dün Mr. Tuğkan'a ne oynattım biliyor musun? Gel vazgeçelim. Hiç zorlamadan. <laughs>
Burada zaten adam herhalde bu kadar hızlı çıkmıyordur. Oğlum bunun dönüşlerinde adam altına sıçar ya. Böyle bir dönüş mü var ya? Aha içeriden kilitli. Bundan bakarım.
Mesela burayı açamıyoruz.
<gasps>
G'ye gidelim abi. G'ye gidelim.
Aa!
Aa! Buna kodumun çocuğu. <laughs>
Ya abi çok boşluk anında gelmesin böyle böyle şeyler. Götüm kasıldı ya.
Abi geldi. Abi. Abi. Devam abi.
<gasps> Ne devam amına?
Devam abi. Arkamızda herhalde. Kaç abi kaç. Girme odaya.
Ananı sik. Bu oda niye karanlık?
Gitmiyor. Abi banyoya gir. Banyoya gir.
Banyo, banyo.
Banyoya gir. Solda.
Ne amına koyayım?
Abi.
Sikerim OBS'e bastım.
Gir odaya gir. Odaya gir. <laughs> Banyoya gir.
Gireceğim.
Solda, solda, solda.
Aa!
Var mı?
Aa, ananı sikeyim. Böyle bir şey yok. Ha siktir abi, nasıl bir jumpscare bu ya?
İyi misin?
İyiyim iyiyim, sıkıntı yok. Bokumu birazdan temizleyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Orospu çocuğu!
Sesleniyorum.
Bağır.
Ne yaptın orospu?
Abi kapıyı açtın.
Abi.
Ha tamam. Kaç abi dolaba. <laughs>
Hatırlamıyorum ama sanki birkaç kere daha şey yapabilirsin. Hello hello diyebilirsin şey.
Ya bir şey bulmadık, bir şey bulmadık.
Hiçbir şey bulmadık.
Niye geldik buraya?
Ananı sikeyim.
Ananı!
Sağda.
Abi saklan.
<laughs>
Açar kapıyı yapar, bir şey yapar.
Tipini sikeyim senin. Nereden açıyor amına koyayım? Adam olsun adam.
Abi geliyor.
Duruşa bak.
<laughs> Bir anda açmasın oğlum. Ağzımıza vurmasın kapıyı.
<laughs>
Anladı galiba. Göz bebeğimizi gördü amına koyayım.
Bence de.
Çok uzun.
Kaç abi kaç abi kaç. Buna kodumun çocuğu seni. Orospu çocuğu. Seni sikerim oğlum. Hayırdır lan? Aşağı mı ineceğiz, yukarı mı gideceğiz? Yukarı.
Bence iki...
Bilmiyorum ki ikiye gösterdi.
Aa! Hay şeymiş lan bu, bundan korktum.
<laughs>
<laughs> Yok artık amına. Adamın keli gibi sandım.
Bunu geç, solda merdivende.
Evet.
Tamam yaşa. Oh yeah.
<laughs>
Sese gitsem diyeceğim.
Amına kodumun çocuğu seni.
Ay çok korktum.
Boynum tutulacak.
Ay.
İkinciden sonra boynum tutulacak bak.
Dur ya.
Altıma sıçtım ama.
Oğlum ya.
Orospu çocuğu.
Bize bir şey göster artık burada ha.
Ha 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 dur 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 dur.
Aa.
Ya burada <laughs>
Abi depo mepo. Burası çakıyor düşüyor. Aa!
Amına koyayım altıma sıçtım.
Gidiyor gidiyor, boynum gidiyor.
Ay.
<laughs> Gidiyor. Ufak ufak gidiyor.
Amına kodumun çocuğu.
Haydi bakalım 50 bin yorum gelirse hadi öpüyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye. Allah'a emanet olun.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Kanka boynum tutulacak.